Anlamayacaktım.
De, bir işler çevirmiyorum baba.
Araştırdığım kadarıyla sen iş güç sahibi değilmişsin. Limuzini bırak, bir kaykayın bile yokmuş. Bizi nasıl kandırırsın evlat?
Yeter! Ha? Sizi kandırdım. Çünkü ne yapsam asla beğenmedin. Hep kendin gibi bir iş adamı olmamı istedin. Ama benim istediklerimi asla düşünmedin. Benim mutlu olmamı değil, kendi mutluluğunu istedin. Ben oyun oynamayı çok seviyorum. Keşke sen de bunu anlayabilseydin baba.
A, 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 ama...
Yürüyün arkadaşlar. Kazanacak bir maçımız var.
Ay, tüylerim diken diken oldu. Elle bak elle.
En muhteşemler kupaya gidiyor.